Küçük memeler genç kızlarda ciddi psikolojik sorunlara neden olabilmektedir. Meme büyütme ameliyatları günümüzde silikon protezlerle gerçekleştirilir. Son yıllarda yağ enjeksiyonları yaparak da büyütme teknikleri gelişmiş olsa bile bunlar ancak kısıtlı gruptaki bir hastaya uygulanabilir. Çünkü bu tür hastalarda genellikle yeteri kadar yağ dokusu mevcut değildir, memeye enjekte edilecek. İkincisi de aldığınız bölgede, yağ aldığınız bölgede liposuction'a bağlı bir takım deformasyonlar ortaya çıkabilmektedir. Hala günümüzde en etkin metot silikon meme protezleriyle meme büyütme işlemidir. Bu işlem uygun şekilde planlandığında son derece başarılı sonuçlar veren ve hastaları çok mutlu eden bir işlemdir. Günümüzde meme protezi teknolojisinde de önemli gelişmeler olmuştur. Üretilen protezler artık kesilseler bile akmayan kohezif jel adını verdiğimiz protezler. Bu protezlerin patlaması gibi bir sorun mevcut değil. Özellikle zayıf hastalarda gözyaşı damlası şeklinde anatomik protezler tercih etmekteyiz. Bu protezler memenin alt kısmına daha fazla dolgunluk vermekte, üstteki aşırı şişlik oluşturmamakta ve daha natürel bir sonuçlar verebilmektedir. Ancak kullanılacak protezin tipi hastadan hastaya değişmektedir. Meme büyütme ameliyatları hamilelik sonrasında sarkmış memeleri de dikleştirmek amacıyla da kullanılabilmektedir. Ancak sarkmanın derecesi ileri ise bu işlemle birlikte bir dikleştirme operasyonu da genellikle gerekmektedir.